Artık İstanbullulara yalan söylemeyin. İstanbullulara yalan söylemeyin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetime geldi geleli. Çıkın Hodri Meydan. Merkezi hükümet tarafından bir kuruş geliriniz kesildi mi? Hodri Meydan. İspatla. Bir kuruş geliriniz kesildi mi? İspatlayın. Bir kuruş geliriniz kesilmedi. Bizi kendileriyle karıştırıyorlar. 1994 yılında Murat abi buradan Beykoz Belediye Başkanımız size anlatsın onların türevi Sol Parti'nin neler yaptığını. Bir yıl İller Bankası ödeneğini göndermediler. Bir yıl. Aziz İstanbullular, İstanbul'u yönetemeyenler bahanenin arkasına sığınıyorlar. Bir kuruş merkezi hükümet ödeneğinizi kesmemiştir. İki, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı burada varsa soruyorum. Vicdan sahipleri ise soruyorum. Hangi ödenek bana 1 lira fazla geldi de size 1 lira eksik geldi? Var öyle bir ödenek? Yok. Adalet, adalet. AK Parti'nin adı adalet ve kalkınma sevgili İbrahim Bey. Siz İSMEK'le milletten intikam alıyorsunuz ya. AK Partililerden intikam aldığınızı zannediyorsunuz ya. AK Parti milletten intikam almaz. AK Parti millete hizmet eder. Millete hizmet eder. 3. Tekrar soruyorum. 3 tane soru soruyorum. Bu soruyu her mecliste soracağım. Bu yalanı İstanbullulara söylemeye devam ettiğiniz sürece. Merkezi hükümet bir kuruşunuzu kesti mi? Hayır. AK Partili belediyeyi artı CHP'li belediye eksi gönderdi mi? Hayır. Bu meclise bir tane proje getirdiniz de hayır dedik mi? Hayır. Demek ki siz İstanbullulara yalan söylüyorsunuz.